Optimus Prime vs Megatron. Daha fazla rap savaşı için videoyu beğen. Başla! Megatron buradayım, şimdi gel ve öğren. Adalet için savaş, bu arenada ölmem. Senin gibi bir zorba yok edemez beni. Energon kılıcıyla keserim ben seni. Senin ordun dağılır, bak burada şansın sıfır. Cybertron şehir benim, halkım evim bir asır. Aç gözlülük öldürecek seni, şansın sıfır. Yumruklarım seni üzebilir ve acıdır. Beni tanı Megatron, ben geri adım atmam. Otobotlarla beraber rakiplerimi takmam. Barışı sağlamak için gece gündüz yatmam. Senin gibi değilim ben, dostlarımı satmam. Optimus tam bir ezik, senden lider olmaz. Dünyanıza hükmeder ve iyilere acımam. Sen çocukların hayali, ben karanlığın lideri. Sonun yaklaştıkça senin dostların da kalmaz. Ölümcül silahlarım karşısında bir hiçsin. Decepticon ordum gelince bak çaresizsin. Teknolojin kalmış eskiden, sen kimsin söyle kimsin? Seni tanımam, ezer geçerim, bunu herkes bilsin. Karanlıktan saklan çünkü sen bir korkaksın. Savaşın sonu yakın, sen de bunun farkındasın. Yıllar boyu savaştık ama bu son savaşımız. Sen ve ekibin benim yanımda zayıf kalırsınız. Sence kim kazandı? Videoyu beğen ve abone ol.